Merhaba, 27 Kasım-3 Aralık haftasının astrolojik etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi bu haftaya bazı geçen haftanın sert açılarını yavaş yavaş geride bırakarak başlıyoruz. Güneşimiz ve Mars'ımız birkaç haftadır peş peşe çok sert açılar yaptılar ve sert etkiler altındalardı. Geçen haftada Satürn'le kare açılara gittiler. Öncelikle Güneş kesinleştirdi bunu haftanın sonuna doğru. Hafta sonunda ise Mars bu kare açıyı kesinleştirdi. Şimdi her ikisi de bu kare açıların etkilerini yavaş yavaş geride bırakıyor. O açılar devreden çıkıyor. Haftanın artık sonuna doğru ortalarında devreden çıkacaklar. Anlamı aslında bunun neydi? Güneşimizin Satürn'le olan kare açısı, özellikle bunları tabii geçen haftanın ikinci yarısında çok hissettik, özellikle hafta sonunda. Bu haftada hala biraz etkilerini hissediyor oluruz ama dediğim gibi giderek azalarak hafta ortası gibi devreden çıkacak. Biraz böyle güneşin durumunda hani egomuzu, kimliğimizi, kendimizi çok gösteremediğimiz, çok böyle kendimizi görünür hissetmediğimiz karşı taraf nezdinde veya toplum nezdinde veya sesimizi bir şekilde duyuramadığımız zamanlardı ve hemen peşinden de hemen zaten aslında aynı sıralarda biraz böyle Mars'ın da o Satürn'le kare açısı şey getirdi. Girişimlerimizde, aksiyonlarımızda, mücadelelerimizde ne yaparsak yapalım pek sonuç alamama, bir türlü ilerleyememe, bir şekilde hep bir engellenme, hep bir kısıtlanma ve baskı hissi. Bunu dediğim gibi hem kimliğimiz anlamında yaşadık hem de aksiyonlarımızda yaşadık, yaşıyoruz artık ama geride bırakıyoruz. Bu hafta başka etkiler devreye giriyor. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Hala bu kısıtlanma, engellenme hislerinin etkileri üzerimizdeyken onları yavaş yavaş artık geride bırakırken bu sefer devreye öncelikle Merkür'ün ay düğümlerine olan açıları giriyor. Kuzeyle üçgen açı, güneyle sekstil açı yapıyor. Bu 26-27 civarında özellikle haftanın başında yoğun hissedeceğiz. Hemen ardından aslında onunla bir yerde çakışıyor da. Bu sefer hani Merkür'ün Neptün'le olan kare açısı, bu sert bir açı. Onu kesinleştirdiğini göreceğiz özellikle haftanın ortalarında 27'si 28'i gibi. Ve hemen onun peşine haftanın sonunda da 29-30'u gibi, aslında haftanın ortası sonu değil, özür dilerim. Bu sefer de Venüs ay düğümleriyle olan açılarını kesinleştirecek ama o güney ay düğümüyle kavuşup kuzey ay düğümüyle karşıt açı yapacak. Ve de hemen peşinden de bu sefer Merkür işte o hafta, tam hafta sonu 2-3 Aralık'ta o sırada etkisini hissederiz. O da Satürn'le sekstil açısını kesinleştiriyor olacak. Bu güzel bir açı. Ve yine haftanın devreye giren diğer açıları yavaş yavaş etkisini hissetmeye başlayacağımız. Özellikle Venüs'ün Plüto ile bir kare açısı var. O 3-4 Aralık civarı çok onu yoğun etkisini hissederiz. Kesinleştirecek o aralarda. Tam böyle hafta sonu gibi, öbür haftanın başı gibi. O sert, onu çok hissederiz. Ancak ardından işte Venüs'ün Satürn'le olan bir güzel açısı var. Bir de Merkür'ün Jüpiter'le olan, bunlar yine peş peşe öbür haftanın ilk yarısı gibi özellikle hissedeceğimiz açılar. Bunlar da devreye girmeye başlıyor bu haftanın artık özellikle sonunda. Şimdi bunlar da hepsi birbirine bağlı.
bize anlattığı bir şey var. O nedir? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle ay düğümlerinden bir bahsedeceğim. Ay düğümleri Koç terazi aksında 2023 ortasından beridir. 2024 sonuna kadar da orada 1,5 yıl boyunca zaten onlar bir aksta kalırlar, burç aksında. Ve bize o konuyla ilgili kadersel bir takım gelişmeler yaşatarak o konu, yani o burç temalarında bizi deyim yerindeyse bir pişirirler. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi Koç terazi aksında bunu yapıyorlar. Özellikle bu tarz böyle açılar aldıklarında, tranzitler üzerinden açılar aldıklarında bu kadersel gelişmeleri yaşarız. Koç ve terazi ben-sen aksı, ilişki aksı demek aslında. Koç ben der, kendi istekleri ve kendini önceler. Terazi biz der, karşı tarafla hep bir uyum içinde olmaya çalışır, hep bir orta yol bulmaya çalışır. Eşitlik, adalet, denge gözetir. Fakat burada tabii Güney Ay düğümü şanssız görülen taraftır. Kuzey Ay düğümü de şanslı, olumlu görülen taraftır. Güney Ay düğümü terazide olması bize şunu anlatıyor. Biraz terazinin gölge yanına gidebiliriz. İşte onu yapmayın diyor. Kuzey Ay düğümündeki, yani daha olumlu taraftaki koçun güzel özelliklerine doğru gidin. Ama burada tabii ki terazinin olumsuzluklarından kaçınarak ama olumlu yanlarını kullanarak. Yani tam gidip koç olmayın. Yani çok, koçun tabii gölgesinde çok aşırı derecede kendini öncelemek ve bencilce sadece kendini düşünmek var. Terazinin gölge tarafında ise öncelikle ilişkiye bağımlı olmak var. İlişki için kendinden vazgeçmek var. Karşı tarafa ilişkide sıkıntı çıkmasın diye aşırı derecede ödün verip kendi kimliğini bir yerde ilişki için kaybetmek var. İşte ikisini de yapmayın, ortayı bulun diyor. Yani aslında 2023 ortasından 2024 sonuna kadar biz ilişkilerde ne diyelim yaşayacağımız etkilerle ilişkideki o dengeleri gözeterek kendi kimliğimizden vazgeçmemeyi öğreneceğiz. Yani kimliğimizi de koruyacağız ilişkide ama gereken dengeleri de gözetmeyi de bileceğiz. Böyle bir tema. Şimdi bu hafta bu temalar hep gündemde. Çünkü dediğim gibi öncelikle Merkür'ümüz bu ay düğümlerine güzel açılar yapıyor ve haftanın ilk yarısında biz sanki şey gibiyiz. İletişimimiz falan çok güzel, çok nezaketli, karşı tarafı düşünen, çok diplomatik bir dil. Düşünüşümüz yine keza aynı şekilde. Yani ilişkilere yaklaşımımız gibi, bu ilişkiler tabii ki sadece romantik ilişkiler değil, her türlü ilişkimiz. İlişkilere yaklaşımımız gayet böyle uyumlu, ılımlı, orta noktayı bulmaya çalışan, güzel düşünüşümüz o şekilde. Güzel düşünüyoruz, iyi düşünüyoruz, iyi konuşuyoruz, güzel iletişim kuruyoruz. Fakat aslında maalesef tam bu sıralar bir yandan da Merkür'ümüz çok sağlıklı bir durumda değil. Çünkü Neptün'e kare açıya gidiyor ve onu da hemen bunun peşinden hafta ortaları gibi kesinleştirecek. O sert açıda aslında olayların göründüğümüz gibi, özür dilerim, göründüğü gibi olmadığını, gördüğümüz gibi olmadığını söyler. Yani zihnimizin çok sağlıklı çalışmadığı zamanlar gibi. Çünkü Neptün sert açılarda bulandırır ortalığı, flulaştırır. Net göremeyebiliriz. Bunun sebebi bizim kendimizin fazla pembe gözlük takmış olması olabilir. Veyahut da bir şekilde olaylar net değildir. Her şey fludur veyahut da gizli saklı bir işler dönüyordur bilmediğimiz. Yani bu tarz Neptün sert açıları özellikle Merkürlü olanı, çünkü zihinsel netliği yok ediyor. Şey getiriyor.
Gizli saklı bir takım durumlar, belirsizlikler, siste yürüyormuş gibi önümüzü göremiyoruz. Netlik olmayan durumlar, aldanmalar, yanılmalar, kendi kendine aldatmalar, yanılmalar ve peşinden yaşanacak hayal kırıklıkları ve bir yandan da kafayı toplayamamak, aşırı dalgınlık, böyle kafamızın bulutlarda olması gibi, bir türlü işimize gücümüze belki odaklanamamak gibi bu tarz etkiler getiriyor. Şimdi ilişkiler bu hafta dediğim gibi temamız, çünkü ay düğümlerine peş peşe açılar var. Yani biz böyle ilişkilerle ilgili sanki iyi bir şeyler düşünüp iyi bir şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Yani hani güzel yaklaşıyoruz, iyi düşünüyoruz, iletişim güzel falan ama aslında bir şeyler var yani tam göremediğimiz. Yani ya kendimizi kandırdığımız bir şeyler var ya işte karşı tarafın bize net göstermediği bir şey veya da durumlar öyle. Bir şekilde biz yanılıyoruz, aldanıyoruz, tam net göremiyoruz ve maalesef ilişkilerle ilgili böyle güzel bir şeyler yapıyoruz, ediyoruz ya da düşünüyoruz derken aslında gerçeklerin ne olduğu biraz hafta ortası gibi ortaya çıkacak ve biraz hayal kırıklıkları, o aldanmalar, yanılmalar gibi şeyler yaşama olasılığımız var hafta ortası gibi. Ki bu arada tabii ki arka planda da açıkçası halen o Güneş ve Mars'ın, özellikle Mars'ın Satürn'le olan kare açıları da azalıyor da olsa o etkiler de devrede. Yani sanki biraz böyle baskı, engel, kısıtlanma, bir takım aksiyonlardan sonuç alamama durumları da var. Yani haftanın ilk yarısı biraz sert o anlamda. Özellikle ilişkiler anlamında biraz böyle tatsız şeyler var. Yani haftanın ilk yarısı böyle ama ikinci yarısı da çok şey gözükmüyor ilişkiler anlamında. Çok da ne diyelim, hafta sonu fena değil ama hafta ortasından hafta sonuna kadar olan zamanda, çünkü hemen peşine Venüs'ün ay düğümleriyle olan sert açıları geliyor. Güney ay düğümü talihsiz görünen o tarafla kavuşum yapıp iyi görülen tarafla sert bir açı olan karşıt açı yapıyor. Yani şey gibi bu, ilişkilerde fazlasıyla ödün veren taraf, fazlasıyla fedakarlık yapan taraf olup kendini kaybedip bu fedakarlık kurban rolüne düşmek gibi bir şey ki açıkçası Neptün'de olan o Merkür'ün sert açısı da biraz bunu anlatıyor. Yani sanki böyle haftanın genelinde, hafta sonuna kadar olan zamanda biz böyle iyi niyetli bir şeyler düşünüp güzel iletişim kurmaya çalıştığımız noktada tam olaylara hakim olamadığımız için, yanılıp aldandığımız için, bazı şeyler net olmadığı için açıkçası böyle biraz kurban rolüne düşeceğimiz derecede bir takım fedakarlıklar ve ödün vermeler içinde kendimizi bulabiliriz. Ve bunun etkilerini özellikle hafta ortasından itibaren sert etkilerini yaşıyor olacağız gibi gözüküyor. Hafta ortası gibi sanki böyle o durumlar ortaya çıkacak ve hemen peşine de aslında biz böyle bir mağdur durumuna düşeceğiz haftanın ikinci yarısında. Öyle gözüküyor. Bir yandan da dediğim gibi arka planda da o böyle kendi kimliğimizi ortaya koyamama ve engellenme ve baskı durumları da hala, yani o Satürn açılarından kaynaklı onlar da varken hele biraz daha böyle tatsız bir şekilde bunu hissedebiliriz. Fakat hemen peşinden gelen güzel bir açı var. Merkür bu sefer hafta sonunda bunu kesinleştiriyor. 2-3 Aralık civarı net hissederiz. Satürn'le bir güzel sekstil açısı var. Onu kesinleştiriyor. O da haftanın sonuna doğru devreye girip hemen hafta sonunda kesinleşiyor. Yani şey gibi sanki bu. Biz hani hafta boyunca böyle maalesef bir takım özellikle ilişkiler üzerinden bir takım yanılgılar, bir takım mağdur duruma düşmeler yaşayacağız. Ancak burada çıkarttığımız sonuçlarla biraz kafamızı artık toplayacağız ve de empati hissimizi kaybetmeden ama sınırları ve mesafeyi koruyarak daha olgun ve stabil bir yaklaşımda olacağız zihinsel ve iletişimsel anlamda. Biraz bu toparlayıcı bir etki. Yani biraz böyle o yanılmaları, aldanmaları yaşayıp mağdur rolüne düştükten sonra bir zihnimizi, aklımızı bir toparlayacağız artık. Hani olgun bir tavırla hareket etmeye başlayacağız. Öyle gözüküyor. Yalnız şunu söylemek lazım. Haftanın diğer etkileri, bunları özellikle öbür hafta hissederiz ama öbür hafta kesinleşecekler. Ama bu hafta devreye giriyor. Bir kere özellikle bunlardan Venüs'ün Plüto ile yaptığı bir kare açı var. O kare açısını kesinleştirmesi var. O da aslında hafta sonu kesinleştiriyor. Yani özellikle pazar, pazartesi gibi işte 3 Aralık, 4 Aralık civarında çok yoğun hissederiz. O kare açı maalesef o tatsız bir açı. Çünkü bize takıntılar getiriyor. Özellikle aşk ilişkilerinde ama tabii ki her türlü ilişkimizde. Yani tutkuları çok arttırıyor ama takıntıları da çok arttırıyor. Sanki hani böyle ilişkiler için varımızı yoğumuzu ortaya koyup mağdur rolüne düşüp ardından bu sefer takıntı haline getiriyoruz o ilişkiyi ve sanki hani o ilişkide belki hani o incinme hissinden kurtulmak için ilişkiyi kontrol etmeye çalışıyoruz takıntılı bir şekilde ve manipülasyonlara gidebiliriz. Karşı tarafa baskın çıkmaya çalışabiliriz kontrol etmek adına. Fakat bu tabii hiç iyi sonuçlara yol açmayacak. İlişkilere çok sert yansıyacak bir etki, bir açı. O yüzden lütfen hani o tarafa sapmamaya çalışalım. Evet, ister istemez belki kafamızı takacağız. O takıntı haline getireceğiz o ilişkiyi ya da ilişkiyle o ilgili o mesele her neyse onu. Ve orada hani kendimizi korumak adına, ilişkiyi kontrol etmek adına manipülasyon ve o baskın çıkma gibi durumlara doğru sapma meylinde olabiliriz. Ama o ne diyelim o güdümüze aslında yenilmeyip daha böyle zihinsel ama olgun ve stabil bir yaklaşım, mesafeleri de koruyan ama tabii empatiyi kaybetmeden o yaklaşıma doğru gitmek, onu benimsemek bize zihinsel, iletişimsel anlamda çok daha fazla avantaj sağlayacak, çok daha olumlu, iyi gelecek bir yaklaşım olacak. Ve bu hafta demin dediğim gibi diğer devreye girenler de bu sert etkileri aşmamızın aslında peşinden güzel bir takım ödüller diyelim. Öbür hafta özellikle hissedeceğimiz Venüs'ün bir Satürn'le güzel üçgen açısı var. Öbür hafta kesinleştirecek ama bu da haftanın sonu gibi yavaş yavaş etkisini hissetmeye başlarız, devreye giriyor. Ve ardından da aslında tam olarak bu daha çok öbür haftanın konusu ama yine Merkür'ün Jüpiter'le güzel bir açısı, üçgen açısı da devreye giriyor. Yani böyle daha hakikaten stabil zamanlara doğru gidiyoruz ilişkilerimiz anlamında ve daha böyle iyimser, daha ümit dolu düşündüğümüz, daha keyifli hissettiğimiz, zihnimizin daha keyifli olduğu, iletişimlerin daha böyle hoş olduğu bir öbür hafta o şekilde ne diyelim bu hafta artık o yaşayacaklarımızdan sonra olgun, stabil bir tavır benimseyip daha böyle hoş etkilere doğru gideceğiz öbür hafta. Ama bu hafta maalesef biraz öyle karmaşalar söz konusu. Şimdi haftanın genel etkileri böyle olacak gibi gözüküyor. Bir de şunu söylemem lazım. Özellikle artık tabii o hafta sonu bahsettiğim işte o Satürn'le olan sekstil açısı Merkür'ün. Onu Merkür'ümüz burç değiştirdikten sonra yapacak. Çünkü bu hafta burç değiştiriyor. Birkaç haftadır şeyde devam ediyordu. Yay burcunda. Şimdi Oğlak'a geçiyor. Zaten Oğlak'a geçtiği zaman da Merkür ki Satürn'ün olan açısını da orada yapacak. Ve ardından Jüpiter'le olan açısı da tabii ki yine Oğlak burcundayken olacak ama bizi zaten zihinsel anlamda ve iletişimsel anlamda çok daha olgun, daha stabil, daha böyle sorumluluk sahibi yapacak. Daha böyle sakin, olgun bir yaklaşımla düşündüğümüz, iletişim kurduğumuz zamanlar olacak. Daha belki formal, daha mesafeli, daha sınırları koruyarak öyle bir zihinsel ve iletişimsel tavra gireceğiz. Bu yaydan oğlağa olan geçişte ki bu geçişte 1 Aralık akşam saat 6 civarında olacak gibi gözüküyor. Yalnız şunu söylemek lazım. Şimdi Merkür'ün retrosu yaklaşıyor. Bu retro yüzünden Merkür böyle yayla oğlak arasında ta öbür seneye kadar, hatta öbür senenin sonuna kadar böyle yayla oğlak arasında git gel yapacak. Şimdi o tarihler ve o süreci ben daha detayını aylık videomda paylaşırım ama burada kısaca bahsetmek gerekirse 1 Aralık'ta bir oğlağa girecek. Orada bir ilerleyecek, 8 dereceye kadar geldikten sonra 14 Aralık gibi retrosu başlayacak. Ve o retro sırasında tekrar yaya geri dönecek 23 Aralık gibi. 23 Aralık'tan ne zamana kadar? 3 Ocak 2024'e kadar yay burcunda geri hareketine devam edecek. Ve de tekrar 3 Ocak'ta 22 derece yaya kadar geriye gidecek. Ve de orada tekrar düz harekete başlayıp 14 Ocak'a kadar tekrar yayda düz ilerleyip ardından da artık 14 Ocak'ta tekrar Oğlak'a geri dönecek. Yani sanki önümüzdeki bu Aralık başı itibariyle böyle Aralık'ın ilk 3 haftasında Oğlak Burcu'nda olacak. Sonra da Aralık'ın son haftasından işte ocağın ortasına kadar da Yay burcunda olacak. Yani böyle aralığın çoğunda Oğlak ve de ocağın çoğunda da, yani yarısında diyelim Yay burcunda gibi düşünebiliriz. Şimdi bunu neden söylüyorum? Şimdi şeylere göre, yani bu bizi zihinsel ve iletişimsel anlamda böyle bir yay bir oğlak, bir yay bir oğlak durumuna sokacak. Yani zihinsel ve iletişimsel yaklaşımımız ve o anlamda yaşayacağımız gelişmeler yay ve oğlak burcu arasında git gel olacak. Ve bu tabii sizin yükseleninize göre hangi hayat alanınızda etkili? Bu dediğim gibi doğum haritanıza özel, yani yükseleninize göre değişen bir şey ve ben şimdi biraz onlardan bahsedeceğim. O yüzden böyle anlatıyorum. Şimdi yükselen koçlar bu geçtiğimiz haftalarda ve tabii önümüzdeki o dönemde ocağın ilk yarısı ve işte aralığın son haftası döneminde gündemlerinde olacak konular ve geçtiğimiz birkaç haftadır gündemlerinde olan konular neydi? Zihinsel ve iletişimsel anlamda bir takım belki akademik konular. Akademiyle ilginiz varsa belki çok yoğun işte çalışmalarınız oldu orada, görüşmeleriniz oldu. Veyahut da belki mahkeme, hukuk, adalet konularıyla ilgilendiniz ya da belki yurt dışı ile ilgili, yabancılarla ilgili konularla ilgilendiniz. Belki seyahatleriniz oldu yurt dışına. Ve de belki uzak akrabalarla ilgili bir takım gelişmeler oldu. Şimdi önümüzdeki o 3-23 Aralık'a kadar olan dönemde 1 Aralık 23 Aralık arası hayatınızda işte Oğlak konuları devreye giriyor. Yani Kariyer alanınızda gelişmeler bekleyebilirsiniz. Belki kariyerinizle ilgili çok düşündüğünüz zamanlar olacak, çok çalıştığınız zamanlar olacak zihinsel anlamda. Veyahut da belki çok böyle yoğun görüşmeler, toplantılar yapacağınız bir dönem olacak. Önümüzdeki 23 Aralık'a kadar olan dönemde. Yükselen boğalar geçtiğimiz birkaç haftadır ve de tabii 23 Aralık'tan sonra böyle ocağın ortasına kadar olan dönemde onlar da özellikle finansal konularla uğraşmışlar. O dönemde de uğraşacaklar. Ortaklarla bahsettiğim bu ortaklar iş ortakları olabilir. Yani partner gibi gördüğümüz insanlar, eş olabilir veyahut da hayatımızda böyle partner seviyesinde gördüğümüz yakın arkadaşlarımız gibi, yakınlarımız gibi kişiler olabilir. Onların finansal kaynakları olabilir, onlarla paylaşılan finansal kaynaklar olabilir. Veyahut da belki banka kredileri, vergiler gibi, miraslar gibi konular olabilir. Tüm buralarda bir takım gelişmeler görmüşler veyahut da işte görecekler bahsettiğim önümüzdeki dönemde. Belki işte bu konuları çok yoğun düşündüler, bu konularla ilgili çok görüşmeler yaptılar. Şimdi önümüzdeki o 1 Aralık 23 Aralık arası dönemde de akademik faaliyetlerle çok meşgul olacaklar. Yani akademik konularla ilgileri varsa veyahut da belki hukuk, mahkeme, adalet konuları olabilir. Yurt dışı ile yabancılarla ilgili konular olabilir. Veya belki uzak akraba çevresiyle ilgili konular gündemimizde olacak gibi gözüküyor. Yükselen ikizler geçtiğimiz o birkaç haftalık dönemde onlar da şunlarla meşgul olmuşlar ve tabii ki aralığın son haftasıyla ocağın ilk iki haftasında da aynı konularla meşgul olacaklar. Partnerler, yani iş ortakları olabilir, eşler olabilir, partner gibi gördüğümüz çok yakın dostlarımız, akrabalarımız olabilir. Direkt onlarla ilgili konular gündemlerinde olmuş. O konuları belki çok düşündüler veya onlarla çok yoğun iletişim halindelerdi. Şimdi önümüzdeki o 1 Aralık 23 Aralık arası dönemde de bu partnerlerin finansal kaynakları veya onlarla paylaşılan o finansal kaynaklar veyahut da işte banka kredisi, vergiydi, mirastı, bu tarz finansal konularla çok ilgili oldukları bir zaman olacak gibi gözüküyor. Yükselen yengeçler geçtiğimiz birkaç haftadır ve önümüzdeki o 23 Aralık sonrası Ocak ortasına kadar olan dönemde de benzer konular gündemde olacak. Onlar da böyle şeylerle uğraşmışlar. Ya belki kendi sağlıklarıyla ilgili konular gündemlerinde oldu. O konu çok belki akıllarında, fikirlerindeydi. Çok belki bununla ilgili görüşmeler yaptılar veya belki takım gündelik rutin koşturmacalardalardı. Ya da iş yeri, ofis ortamı, iş arkadaşları çok gündemlerindeydi. Belki oralarda çok toplantılar, görüşmeler oldu veya belki ev hayvanları varsa o konular gündemlerindeydi. Şimdi onlar da önümüzdeki 1 Aralık 23 Aralık arası dönemde partnerleriyle çok meşgul olacaklar. Bu partnerler iş ortakları olabilir, eşleri olabilir, partner gibi gördükleri çok yakınları olabilir. Onlarla çok yoğun iletişimler, görüşmeler halinde olacaklar ya da belki onları çok düşünüyor olacaklar. Yükselen aslanlar geçtiğimiz birkaç haftadır ve önümüzdeki 23 Aralık'tan 14 Ocak'a kadar olan dönemde de benzer konular gündemde olacak. Onlar da romantik konularla çok böyle uğraştılar. Belki genel anlamda sosyal ilişkiler, arkadaş çevreleriyle ilgili konular vardı. Belki çok hani romantik konular akıllarındaydı, belki arkadaşları akıllarındaydı veya o anlamda romantik partnerleriyle yoğun görüşüyorlardı, arkadaşlarıyla yoğun görüşüyorlardı veya çocuklarıyla, çocuklar da gündemde olabilir. Veyahut da belki çok böyle hobilerine vakit ayırdıkları zamanlardı. Spor belki yapıyorlardı ya da borsa gibi spekülatif faaliyetleri vardı. Bunlar gündemdeydi. Şimdi onlar da 1 Aralık 23 Aralık arası dönemde şeyle çok uğraşacaklar. Belki iş ortamları, ofis, ofis arkadaşları, belki oralarda çok yoğun görüşmeler, iletişimler olacak. Çok belki yoğun orada çalışacaklar. Ya da belki sağlıklarıyla ilgili konular gündemlerinde olacak. Onu çok düşünecekler. Orayla ilgili belki görüşmeler olacak.
Ev hayvanları olabilir. Gündelik rutin böyle angarya işlerle çok uğraşıp koşturabilirler. Yükselen Başaklar geçtiğimiz birkaç haftadır ki önümüzdeki 23 Aralık'tan 14 Ocak'a kadar olan dönemde de aynı şeyler gündemde olacak. Onlar da ev, aile, yuva konularıyla çok ilgililerdi. Belki aile üyeleriyle çok yoğun görüşüyorlardı, onları düşünüyorlardı veyahut da belki evleriyle ilgili bir takım konular çok gündemlerindeydi. Şimdi onlar da önümüzdeki 1 Aralık 23 Aralık arası dönemde romantik konularla çok ilgili olacaklar. Belki sosyal arkadaş çevreleriyle ilgili olacaklar. Bunları çok düşünecekler, çok yoğun orada görüşmeler olacak ya da çocukları varsa çocukları gündemlerinde olabilir. Belki hobileriyle, keyifleriyle çok böyle uğraşabilirler. Spor, borsa gibi durumlar, bunlarla uğraşabilirler. Yükselen teraziler geçtiğimiz birkaç haftadır onlar da özellikle zihinsel ve iletişim süreçleri çok yoğundu genel anlamda ve tabii 23 Aralık'tan 14 Aralık, özür dilerim, 14 Ocak'a kadar olan dönemde de benzer konular gündemde olacak. Hani çok böyle yoğun görüştükleri, çok yoğun toplantılar vesaireler yaptıkları, yoğun zihinsel çalışma içerisinde oldukları belki bir zamanda veya kardeşler, kuzenler, komşular gibi yakın çevreyle iletişim halinde oldukları veyahut da sıkça karayolculuklarına, kısa karayolculuklarına çıktıkları bir dönemde. Şimdi onlar da 1 Aralık 23 Aralık arasındaki dönemde ev, aile, yuva konularına çok odaklanacaklar. Belki buraları çok yoğun düşünecekler veyahut da onlarla görüşmeler halinde olacaklar aile üyeleriyle. Yükselen akrepler ise geçtiğimiz birkaç haftadır ki 23 Aralık 14 Ocak arasında benzer konular gündemde olacak. Onlar da kendi finansal kaynaklarıyla çok ilgileniyorlardı. Finansal kaynaklarıyla ilgili çok belki oturup çalıştılar, ettiler, düşündüler, birileriyle görüştüler. Şimdi onlar da 1 Aralık 23 Aralık arası zihinsel ve iletişimsel anlamda genel olarak çok yoğun olacaklar. Çok çalıştıkları, çok düşündükleri, çok yoğun toplantı görüşmeler halinde oldukları, belki kardeşler, kuzenler, komşular gibi yakın çevreyle çok temasta oldukları zamanlar olacak ya da sıkça kara seyahatlerine çıkacaklar, kısa kara seyahatlerine. Yükselen yaylar geçtiğimiz birkaç haftadır ki 23 Aralık 14 Ocak arası dönemde de yine benzer gündemler olacak. Onlar da kendileriyle çok uğraştılar, ilgilendiler. Belki kendilerini çok böyle kendileri hakkında düşündükleri, bir takım kararlar aldıkları bir zamandan geçtiler. Veyahut da genel anlamda çok yoğun böyle iletişim süreçleri çok arttı. Ve onlar da önümüzdeki bu 1-23 Aralık arası dönemde finansal kaynaklarıyla çok ilgilenecekler. Kendi ceplerindeki para, bu konuları çok düşünecekler. Belki buralarla ilgili bir takım girişimler, görüşmeler olacak. Yükselen oğlaklar geçtiğimiz birkaç haftadır 23 Aralık'tan 14 Ocak kadar olan önümüzdeki dönemde de yine gündemleri bu olacak. İç dünyalarındalardı çok. Belki iç dünyalarında çok muhasebeler yaptılar. Çok oturdular, içsel anlamda düşündüler. O içsel muhasebe, içsel iletişimi çok yoğun yaşadılar. Ve önümüzdeki o 1 Aralık 23 Aralık döneminde de onlar da aslında çok kendileriyle uğraşacaklar. Kendileriyle ilgili belki bir takım konuları masaya yatıracaklar, çok düşünecekler. Belki birileriyle yoğun görüşmeler, temaslar halinde olacaklar. Yükselen kovalar geçtiğimiz birkaç haftadır gündemleri neydi ki 23 Aralık 14 Ocak arasında benzer bir gündem olacak. Onlar da sosyal anlamda çok hareketlerdi. Sosyal çevrelerinde belki arkadaşları çok yoğun görüşüyorlardı. Belki bir takım gruplara üyelerse dernekti vesaire gibi oralarda çok faaliyettelerdi, aktiflerdi. Veyahut da gelecek hayallerine, vizyonlarına dair çok düşündüler, çok plan yaptılar.
Bir takım görüşmeler gerçekleştirdiler. Şimdi onlar da 1-23 Aralık arası dönemde çok içsel muhasebe yapacakları bir döneme giriyorlar. İçsel iletişimleri kendileriyle olan o muhasebeleri çok yoğun olacak. Yükselen balıklar ise geçtiğimiz birkaç haftadır ki 23 Aralık'tan 14 Ocağı olan dönemde de benzer gündemler olacak. Onlar da kariyerleriyle uğraşıyorlardı. Kariyer alanlarında belki çok bir takım planlar yaptılar, bunu çok düşündüler. Çok görüşmeler, toplantılar yaptılar. Önümüzdeki 1-23 Aralık arası dönemde onların da çok sosyal olarak aktif oldukları bir dönem. Arkadaş çevreleriyle çok ilgili olacaklar. Onlarla çok yoğun belki görüşmeler yapacaklar. Bir takım dernek vesaire gibi gruplara üyelerse oralarda çok aktif faaliyette olacaklar. Ya da gelecek hayalleriyle, vizyonlarıyla ilgili çok yoğun düşünüp planlar yapıp bir takım görüşmeler gerçekleştiriyor olacaklar. Yükselenlere göre de Merkür'ün bu burç geçişinin etkileri böyle. Umarım bu önümüzdeki hafta ne yaşarsak yaşayalım bizim için güzelliklere, hayırlara vesile olur diyorum. Sevgiler.